Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Namı Değer Immortal. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynamıyoruz. Brawl Stars oynuyoruz. Çünkü Brawl Stars oynamıyoruz değil mi arkadaşlar? Brawl Stars oynuyoruz. Keşke on dört bin de elmasım olsa. Kardeşim ki en son girmişti çünkü ben koltuğa bırakmıştım. Bir olsa. Arkadaşlar ben video dışı karakterleri kasmıyorum sanmayın. on kez üst üste kazanma Rico. Piu piu. Şşt. Kazanma serisi. Vay vay Remzi ablam hoş geldin. Otur da şöyle Gucci takımlarla. Çekilsin şöyle. <laughs> Arkadaşlar bu video üç turdan oluşuyor. üç buçuk tur olsun ya da. <laughs> Hadi üç mermi de dolsun arkadaşlar. Ah. Bu maçı siz maç olarak algılamayın. Maç olarak algılamayın. İşte bunu maç olarak algılayın. Hafızanızdan silin, ben de sildim. Gayenur. Seni bile öldürürüm Edgar. Frank. Frank bak. Ha, Frank'in en sevdiğim özelliği. Arkadaşlar bu maçı da silin. Bu iki maçı da silin arkadaşlar. Bu maçı da silin, ben de sildim. Yani normal normal. İnsanlık şeylere daha alışmadık arkadaşlar. Yeni girdim, ısınmadım ısınmadım. Normal. Her şey bir şey değildir falan toplamış o kadar. Isınmadım yani. Şimdi başlayalım. Ne? Bu maçı da algılamayın arkadaşlar. Ben de algılamadım. Normal insan hali. Normal yani. Isınma maçları deniyor bunlara. Bilirsiniz siz. Yani siz benden daha iyi bilirsiniz. Bunlar ısınma maçı. İlk beş maçta yenilirsin çünkü o ısınma maçı olur. Vallahi arkadaşlar bakın. Dinleyin bakın şimdi bu maçta nasıl kazanacağım.
Tam ortalık dağıldı. Ortalık birbirine girdi arkadaşlar. Yüce Immortal geliyor. İşte böyle oynuyoruz. Bak Edgar'a bak, sinsi sinsi. Diğer Edgar'a bak oğlum, bu nasıl takım olmuş? Edgar mainler. Oo biri. Edgar da çok iyi Edgar. Sen hayırdır oğlum, doksan canım var. Salak. Oha. Oha harbiden. Uf. Neyse arkadaşlar beşinci olduk. Beşinci olduk. Arkadaşlar videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bye.